O kadar çok hamd edilecek, şükredilecek sebep var ki, fakat hep ifade ettiğim, insan ister ki cebine çok ciddi miktarda para girsin, olağanüstü bir takım harikuladelikler olsun ki hamd etsin, teşekkür etsin. Çok büyük bir başına musibet geldiğinde, bir hastalık geldiğinde, o hastalıktan kurtulduğunda hamd etsin, teşekkür etsin. Sağlıklı zamanında hamd etmez. Musibet gelecek, efendim sıkıntı yaşayacak, Allah hastalıktan onu kurtaracak, bir bakacaksın o adam Allah'a hamd ediyor. Yahu sağlıklı zamanındayken hamd etseydin, şükretseydin. İşte insanın unutkan olması, unutması, onun için Allah hatırlatmaktan bahsediyor. Bu noktada bizi çok yanlışa sevk ediyor. Çok fazlasıyla hamd edecek şey var demiştik. Nefes almak, gitmek, yutkunabilmek, af buyurun, abdest ihtiyacını görebilmek ve en önemlisi, yakın süreç içerisinde olduğu için söylüyorum. Böyle bir ortamda Mahmud Efendi Hazretleri gibi kaddesallahu sırrahu, böyle büyük bir zatın muhibbanı olabilmek Allah'ın bir insana bahşedeceği en büyük nimetlerdendir. İmanlı olabilirsiniz. Ama imanlı olmak belli bir yerden sonra efendim fayda vermeyebilir. Ne anlamda fayda vermeyebilir? Cehenneme girme konusunda söylüyorum. Ebedi anlamında söylemiyorum. Yani imanlıysanız cehenneme girersiniz, belli bir süre sonra çıkarsın ama cehenneme girmek problem. Yani imanlı olabilirsiniz ama bir Allah dostunu veya sevilmesi gerekenleri sevmeyebilirsiniz. İlginiz olmaz. Bazı insanlar vardır. Adam namazını kılar ama böyle işlerle hiç işi yoktur. Yani bir sohbette işi olmaz. Bir Allah dostuymuş, işte bir manevi halmiş. Ya ben öyle şeylere inanmıyorum. Ya o da bizim gibi insan. Hep bu tarz böyle düşüncelerle, ifadelerle her şeyi normalleştirir. Sıra bu çok büyük bir kibirdir aslında. Hiç kimse benden üstün değil, herkes de eşitiz demektir bu. Herkes aynı demektir. Böyle bir şey yok. Allah insanlardan seçer. Allahu yeştebi ileyhi men yeşâ. Dilediğini seçiyor ve seçmiştir. İşte gerçekten kendi adıma söylüyorum ve sizler adına da ifade ediyorum. Böylesi büyük zatlarla birlikte olabilmek, aynı ortamda nefes alabilmek, aynı muhitte varlık gösterebilmek, belki sohbet meclisine katılabilmek bir insana verilecek en büyük nimetlerden bir tanesi. Çünkü hayatına baktığınız zaman da اِذَا رُؤُ zikirallah görüldüğünde Allah'ı hatırlatıyor. Allah'ın velisi, dostu, Allah Allah hemhal olmamıza sebebiyet veriyor. En üst perdeden. Ama ben kendi adıma yine ifade edeyim, devamlı kendimi tenkit ediyorum. Hiç kimse de estağfurullah demiyor. Salla. Yok hakikaten yani ya Rabbi, Efendi Hazretlerimiz gibi misal bir zatla aynı zaman dönemi içerisinde, aynı zamanda bizi var ettin.
Veya işte başka bir Allah dostuyla alakalı. Bu ne kadar büyük bir hamd sebebidir. Ya Rabbi sana hamd ediyorum. Şükrediyorum. Hemen ya çok kötü bir zamana denk geldik. Millet çırılçıplak. Nereden baktığına bağlı. Devamlı çırılçıplaklara bakıyorsan onu görürsün. Allah dostuna bakıyorsan onu görürsün. Ne görürsün? Dersin ki böyle bir zatla birlikteyiz. Ha, imtihanımız, böyle bir zatla beraber olmanın da bir bedeli vardır. İmtihan dersin. Ama ya Rabbi beni bu zatla, o zatı görmek, elini öpmek, belki ona intisaplı olmak, onu sevmek. Ve en önemlisi şudur. Allah'ın sevdiğini sevmek çok büyük bir hadisedir. Bu bizim için de geçerli. Benim çok yakın dostum olabilirsin ama benim sevdiğimi sevmiyorsan beni üzersin, beni kırarsın. Yani çok yakın, senin için canımı veririm ama onu sevmiyorum. Ya ben seviyorum onu, ben sevmiyorum. Benim için çok kırıcı bir hadise. Şimdi haşa, la teşbih ve la temsil. Anlayalım diye kafamız yaklaşsın diye söylüyorum. Allah için de aynı durum tabii ki söz konusudur. Ama la teşbih ve la temsil ifade ediyorum. Yani haşa kendim üzerinden anlatmıyorum. Sadece kafamızı yaklaştırmak için. Allah'ı seviyorum ben ama onun sevdiğini sevmiyorum veya sevdiği noktasında bazı problemlerim var veya benim için normal dersen işte o Allah'ı sevmedeki problem o zaman ortaya çıkıyor. Şeytan seni Allah'ı seviyorsun diye kandırıyor. Adam namaz kılmıyor, Allah'ı çok seviyor. Ne kadar gerçekçi bu? Bazıları için olabilir, onu biz bilemeyiz. Biz nahnu nahkumu bizzahir, zahire göre hükmederiz.